Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir dersle birlikteyiz. Bugün sizlere kendi alanım olan mobilya tasarımı, mobilya üretimi, iç mimarlık, mobilya iç mekan tasarımı diye tabir ettiğimiz geniş bir alan, hepimizin malumu. Burada kullanılan 3D, 3D paket programlar, tasarım programları, bunları anlatmaya çalışacağım. Öyle çok detaylı bilgiler vermeyeceğim arkadaşlar. Ben burada tanıtıcı, ha böyle bir programda mı varmış, ya böyle bir program vardı gibi şeyleri uyandırabilirsem aklınızda ben amacıma ulaşmış olacağım. Programları bir sunu eşliğinde görsellerle de destekleyerek size kısa kısa tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı bir ders olur. Paket program dediğimiz şey arkadaşlar, önceden saptanmış bir amacı gerçekleştirmek için geliştirilen, kullanımı o amaç ile sınırlı olan yazılımlardır. Yani dar kapsamlı diyoruz. Yani belli bir amaca hizmet etmek için hazırlanmış programlar. Paket programlar önceden saptanmış amacı gerçekleştirmek için yazılırlar. Mesela matematik işlemlerini yapmak için matematiksel bir paket program. İşte istatistiki işlemleri yapmak için istatistiksel bir paket program. Yani sadece o işleri yapabildiğimiz. İşte işletmelerde, dükkanlarda, fabrikalarda vesaire, orta çaplı, küçük ölçekli her neyse bu tarz iş yerlerine finansal işleri yapmak için muhasebe paket programı, 3D tasarım, işte iç mimarlık, inşaat, makina, torna, ebatlama vesaire, burada yapılan basit belli başlı işlemler için kullanılan yazılımlar. Mesela optimizasyon programı, nesting programı, hani bunlardan bahsetmiştik daha önceki derslerimizde ne olduğunu. Bu işleri yapmak için kullanılan bir yazılım paket program dediğimiz. Paket programlar bilgisayar kültürünün çok fazla olmayan kullanıcıların da bilgisayarın yeteneklerine yararlanabilmesini sağlar. Yani çok fazla böyle ahım şahım bir bilgisayar bilgisine, bilgisayarı kullanabilme yeteneğine sahip olmaya gerek yok. Paket programa veri girişi, yani bilgi girişi, komut girişi, bu nasıl yapılır, hangi yöntemlerle yapılır gibi az buçuk böyle onu kullanabilecek, onları yönetebilecek kadar bilgisayar bilgimizin olması paket programı kullanabilmek için yeterlidir. Çok fazla derinlemesine dediğimiz gibi bir bilgi birikiminin, tecrübesinin olmasına gerek yok. Paket programlar Bilgisayar yazılımları geliştikçe onlar da yeni gelişmelere göre yeniden düzenlenirler. Bu nedenle günümüzde özellikle bilimsel paket programlar her türlü işletim sistemi bilgisayarda çalışabilir hale gelmişlerdir. Programın yetkin olduğu konuda uzmanlaşma olanaklarını sunar ve kullanıcıyı buna teşvik eder. Mesela Adeko arkadaşlar. Adeko örneğinden size anlatmaya çalışayım. Siz ilk başta çok fazla bir bilgisayar bilginiz yok. Adeko'yu kullanmaya başladınız vesaire. Siz bu işte iyice artık uzmanlaşma, profesyonelleşme, bu işi ileriye iyice taşıma konusunda tamamen hani bir mutfak tasarımı konusunda uzman olmak istiyorsunuz. Sizi program buna teşvik eder arkadaşlar. Bu Adeko özelinde değil. Diğer paket programlarda da aynı şey var. Hani programın gidebildiği yere kadar size gelişme fırsatını sunar paket programlar. Bu size bağlı tabii. Ofis programları dediğimiz Word, Excel, PowerPoint bunlar da yine paket programı arkadaşlar. Çizim tasarım programları var. Yine paket programı olarak. Muhasebe programları var dedik. Resim ve video editörü, yani video düzenleyici, resim düzenleyici yine paket programlar var. Daha önce bu ders 11. 12. ders olması lazım. Birçok programı size tanıttık, anlattık. Onların içinde de mesela paket programlar vardı. Mesela InDesign. Bu bir paket program, bir resim, video editör düzenleme programı. Bu mobilya sektöründe, iç mimarlık sektöründe kullanılan paket programları anlatıyoruz burada. Onu dipnot olarak bahsetmek isterim. Yazılım mühendisliği, programlama, programlama dilleri gibi konuların işlendiği, yani programlamayla uğraşan, programlama dilini bilen bir insan çok rahatlıkla arkadaşlar kendi paket programını yazabilir, bunu geliştirebilir, hazırlayabilir. Bundan da çok ciddi miktarda paralar kazanabilir. Böyle bir alan arkadaşlar, paket program alanı. Mesela paket programı şu örneği de vermek istiyorum. Bu internet kafelerde kullanılan işte kaç saat kullanıldığını, ne kadar ücret olduğunu gibi tespit ettikleri programlar var ya internet kafelerde. Onlar da mesela paket programı örnek olarak verilebilir. İşte bir devrenin, elektrik alanında devrenin çalışıp çalışmadığını böyle basit yolla gösteren paket programlar. İşte kesim planı hazırlamak için kullanılan basit paket programlar vesaire, bunlara biz paket program diyoruz. İlk programımız bu sektörde ilk akla gelen programlardan biri Adeko arkadaşlar. Mutfak tasarım programı. Esasında Adeko profesyonel bir iç mimari tasarım uygulamasıdır. Yoğun olarak mutfak dolabı tasarımında kullanılıyor olsa da banyo dolabı, TV ünitesi, ray dolap, giyinme odaları, iç mekan tasarımları, iş yeri gibi farklı tasarımlarında da yapıldığı bir CAD yazılımıdır. Yazılımın tatmin edici düzeyde renderlar sunabilirken SketchUp yazılımıyla birlikte kullanıldığında çok iyi, çok müthiş derecede sonuçlar elde etmek mümkündür arkadaşlar. Altta bununla ilgili birkaç örnek verdik. Mesela en alttaki iki resim arkadaşlar Adeko'nun kendi render yazılımı, kendi render motoruyla alınmış yazılımlar. Sağ üstteki ekran görüntüsü o, render değil. Bu SketchUp'ta V-Ray Render diye bir render motoru var arkadaşlar. Adeko'dan mutfak tasarımını ya da herhangi bir banyo, ray dolap tasarımını yapıp SketchUp'a attığınız zaman orada render aldığınızda daha iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. O programla entegre olarak fazlasıyla kullanılan bir program arkadaşlar sektörde. Programda müşterilerinize fiyat ve içerik hakkında, yani kullanılan malzeme, aksesuar gibi detaylı bilgileri sunabileceğiniz ek bir modül de mevcut programın içerisinde. Ayrıca programın seramik kütüphanesi, optimizasyonlu kesim ve malzeme listesi, fiyatlandırma, müşteri takip programı, CAM ve post çıkarma gibi ayrı modül özellikleri, modüler özellikleri de vardır. Ayrı modülleri de vardır arkadaşlar. Program ilk olarak Adeko 4 diye, daha sonra Adeko 6, Adeko 9, Adeko X, Adeko 14, Adeko 17 sürümleriyle piyasada uzunca bir süredir yer almakta. 2022 yılı itibariyle de duyurulmuştu aslında, henüz çıkmadı ama Adeko'nun yeni sürümü olan Adeko 2022 hem de Adeko CAM yazılımı olacak bir de Adeko'nun. Bunlar piyasaya sunulacak. Böyle iç mimarlık ve mobilya sektöründe büyük bir beklentiyi karşılayacak arkadaşlar. Kullanımı ve dediğim gibi öğrenmesi oldukça kolay. Milli Eğitim Bakanlığı'nda mobilya ve iç mekan tasarımı alanı öğrencilerine bu programlar öğretiliyor, anlatılıyor. Sektörde fazlasıyla hakim olan ve gün geçtikçe de önemi artan bir yazılım. Sanayide yine küçük ölçekli, orta ölçekli birçok firmanın kullandığı rahatlıkla bir yazılım. Bir lisanslama şekli, yıllık lisans, 3 yıllık lisans gibi lisanslama yöntemiyle çalışıyor arkadaşlar. Öğrencilerinize Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde mesleki ve teknik okullarda öğrencilerinize bu programın yazılımını okulda kullanılmak şartıyla ücretsiz olarak temin etme şansınız var arkadaşlar. Programın arayüzü bu şekilde. CAD tabanlı bir yazılım arkadaşlar Adeko programı. İkinci programımız Kitchen Draw. Türkçe dil desteği de ve sadece Türkçe dil desteği bulunan ve sadece mobilya, mutfak, banyo üzerine yoğunlaşmış bir 3D çizim programı Kitchen Draw arkadaşlar. Kitchen Draw ile mutfak, banyo, ofis gibi mekanlarına iç dizaynı yapılabilir. Sadece hani kitchen deyince sadece mutfak mı çiziliyor? Hayır. Diğer 3D tasarımları da yapabiliyorsunuz.
Onun dışında görüntülerde de programın arayüzünü ve hangi tarz çizimlerin yapıldığını anlayabiliyoruz. 2 ve 3 boyutlu tasarım imkanı sunan Kitchen Draw programı katalog seçenekleriyle masa, sandalye, dolap gibi objeleri tek tuşla yerleştirebilirsiniz. Öğrenmesi ve kullanması yine çok oldukça basit, kolay bir yazılım. Render, kesim listesi, optimizasyon, fiyatlandırma gibi seçenekler bu programda da mevcut. Teknik destek olanakları var. Bu programın arkadaşlar satıcısı BSA Yazılım Türkiye'de. Burayla irtibat kurarak bu program hakkında hem fiyat konusunda hem de nasıl kullanılacağı, eğitim konusunda vesaire bilgi alabilirsiniz. Önceden program saatlik ücretlendirme sistemiyle çalışıyordu. Şöyle hani programı 3 saat kullanırız, 50 saat kullanırız, 5 saat kullanırız, her neyse onun karşılığında ortaya çıkacak bir ücretle bu programı kullanabiliyordunuz. Saatlik ücretlendirme diye bunu diyoruz. Ama şu an galiba anladığımız kadarıyla bu sistem değişti programda. 2022 yılı Mart ayı itibariyle 9 ila 10 bin arasında bir lisanslama ücreti var. Lisans ücreti var. Piyasada da en son sürümü Kitchen Draw 8.0 diye şu anda yer alıyor arkadaşlar yazılım. Dediğim gibi BSA firmasının internet sitesinden ya da müşteri ilişkileriyle irtibat kurarak bu program hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Programın arayüzü de bu şekilde arkadaşlar. Yine sektörde kullanılan yazılımlardan birisi arkadaşlar Kitchen Draw'da. Bir diğer yazılımımız Cabinet Vision. Cabinet Vision ürünleri katı modelleme kullanarak 3 boyutlu bir şekilde modelleme, görselleştirme, üretim için gerekli parça, malzeme, ölçü listesini otomatik olarak hazırlayan bir paket tasarım ve üretim programıdır. Görsellikten daha çok üretim faaliyetlerini kolaylaştırıcı, ciddi manada kolaylaştırıcı bir fonksiyonu vardır arkadaşlar Cabinet Vision'ın. İster küçük olsun, ister orta, isterse büyük çaplı işletmeler olsun. Bunların hepsine hitap eden tam profesyonel dediğimiz bir mobilya üretim programıdır arkadaşlar Cabinet Vision. Mutfak dolabı, ofis mobilyaları, ray dolap, gardırop, yüklük, vestiyer, banko, yere ve kişiye özel, ölçüye özel tasarımlar yapabiliyorsunuz bu yazılımla arkadaşlar. Hani böyle seri bir üretim değil de özel, öznel tasarım diyoruz ya, hani ölçü alınarak ya da kişinin isteklerine birebir uygun ölçüde yapılan tasarım. Bunları çok rahatlıkla programda tasarlayıp üretim verilerini, üretim dokümantasyonlarını elde edebiliyorsunuz yazılımda. Hem tasarım hem üretim ayağı olan programın aynı zamanda da raporlama ayağı sayesinde yaptığınız tasarımın en ince detaylarına kadar fiyatlarını çıkarabiliyorsunuz. Öyle bir imkanınız var. Tüm bu ürünlerin ardından üretiminizin içindeki ebatlama, CNC Router ve CNC delik makineniz için kod oluşturabiliyor.
Aynı zamanda etiketleme sistemi ile bu sistemi yönetebiliyorsunuz. Yani parçalara etiket çıkarma, etiket yapıştırma özelliği var. Demonte üretimlerde. Bağlantı elemanlarına, menteşe sistemlerine, işte hangi tarz PVC kenar kaplama kullanacağınıza, ondan sonra çeşitli birleştirme aksesuarlarına, kulplara vesaire arkadaşlar en ince detay bir mobilyanın, bir mobilya için üretim için en ince detay neyse bunların hepsini size sunuyor program. Çok derin bir program, zengin bir program bu konuda. Bunların hepsine göre üretim faaliyetlerini hazırlıyor, raporları ona göre hazırlıyor. Bu şekilde bir yazılım, bayağı profesyonel bir yazılım arkadaşlar. Yine bu Cabinet Vision programı Alphacam'in de aynı zamanda tedarikçisi olan BSA yazılımdan irtibat kurarak hem lisans ücretleri konusunda hem eğitim konusunda hem temin konusunda detaylı bilgi edebilirsiniz BSA yazılımdan arkadaşlar. Bir diğer yazılımımız Top Solid. Aslında Top Solid'i çok düşündüm arkadaşlar. Buraya koysam mı koymasam mı? Çünkü paket program değil. Gayet güçlü, eski, kuvvetli bir yazılım. Ama mobilya alanında, mobilya iç mekan tasarımı alanında kullanılan bir yazılım olduğu için buraya dahil etmek istedim. Top Solid, Ministry Software firması tarafından geliştirilmiş bir CAD, CAM ve K yazılımı. Kaynak konusunda diğer yazılımlara göre biraz daha kısıtlı arkadaşlar. Programın toplamda 17 tane farklı modülü var ve ürün yelpazesi de bu yüzden oldukça geniş. Top Solid Design arkadaşlar programın ana modülü, yani tasarım modülü. Top Solid Cam var. İşleme, CNC işleme tezgahları için kullanılan modül. Top Solid Mold kalıp modülü. Top Solid Write tel erozyon tezgahlarında kesilecek parçaların kesim yollarını oluşturma modülü. Top Solid Progress yürütmeli adımlı saç kalıbı dediğimiz saç açılımı, saçlı ürünler, istasyonların dediğimiz Progress kalıp modülü dediğimiz bir modül. Top Solid Electroid delme erozyon tezgahlarında formun verileceği bakır parça üzerinden ark payı verilerek çalıştırılma modülü. Top Solid Punch Cut, punch tezgahlarında saç levha üzerine kesilecek kesimler en az fire verecek şekilde şekillendirilmesi, buna optimizasyon, nesting diyoruz ve kesme modülü. Top Solid Control 3D ölçüm tezgahlarında kullanılan modül. Top Solid Wood bizim alan ahşap ve mobilya sektöründe ürün tasarımında kullanılan modül. Top Solid Wood Cam ağaç işleme CNC'lerine uygun CAM modülü. Top Solid Castor profesyonel analiz, yani K programları dediğimiz bu K programın K modülü aslında. Güç, basınç, kuvvet analizi gibi modül. PDM Manufacturing büyük fabrikalarda ürün yönetimi, stok yönetimi, ürün planlama yapma modülü arkadaşlar Top Solid'in.
Arayüzü bu şekilde, dediğimiz gibi çok geniş, zengin bir yazılım Top Solid arkadaşlar. Bir diğer yazılımımız Polyboard. Parametrik özelliklerle çalışan bir mobilya üretim ve tasarım programı arkadaşlar Polyboard. Parça listesi, malzeme listesi, CNC post dosyaları hazırlayabilme imkanını size sunar. Küçük ve orta ölçekli atölyelerin tercih ettiği bir yazılım. Program sektörde Wood Designer olarak bilinir. Görsellikten çok üretim hizmetlerine yönelik geliştirilmiş bir yazılımdır. Türkiye'de kullanılıp kullanılmadığı konusunda çok bir bilgim, fikrim yok açıkçası arkadaşlar ama programı şöyle siz de biraz araştırın. Gerçekten güzel, kaliteli sonuçlar elde edebileceğiniz kullanışlı bir yazılım arkadaşlar. Arayüzü de bu şekilde teknik çizim konusunda, üretim faaliyetlerine katkı konusunda kullanışlı bir yazılım. Bu dersi burada noktalayalım. Dersi çok fazla uzatmıyorum. 5 tane program anlattık yanlış hatırlamıyorsam. 6 tane daha programımız var. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.